Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programımızda Bakara suresinden sekiz, dokuz ve onuncu ayetler, bunların e, mealleri ve tefsiri üzerinde durmaya çalışacağız. Bugünkü okuyacağımız ayetler münafıklarla alakalı. E, münafık gerçekte iman etmediği halde kendini iman etmiş gibi gösteren kimse. يَقُولُونَ بِأَفْوَاهِهِمْ مَا لَيْسَ فِي قُلُوبِهِمْ. Yani kalplerinde olmayanı dilleriyle söyleyen, içi başka dışı başka insanlar. Aslında münafık kafirdir. Yani inkarcıdır. Ama e, dünyevi muameleler noktasında sanki mümin gibi kendilerini gösterirler ve o şekilde müminleri aldatmaya çalışırlar. Kur'an-ı Kerim Bakara suresinin bu ikinci sayfasında onlarla alakalı e, ayetler, on iki on üç ayet var ve bu ayetlerde münafıkları biraz daha böyle ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Aynı zamanda Münafıkun suresi var. Müstakil bir sure. İki sayfaya yakın bir sure. Orada münafıkları bize anlatıyor. Tevbe suresi, diğer ismiyle Berae suresi. Burada yine münafıklarla alakalı çok ayetler var. Ali İmran suresinde ve Enfal suresinde münafıklarla alakalı yine ayet-i kerimeler yer almakta. Ahzab suresinde Hendek Savaşı münasebetiyle yine münafıklarla alakalı bir, bir kısım hükümlerin bulunduğunu görüyoruz. Böylece Kur'an-ı Kerim'in bu genel anlatımında ilk anda dikkatimizi çeken durumlardan biri şu. Kur'an-ı Kerim önce müttaki müminleri anlattı. Ardından doğrudan kafir olan, küfürde samimi olan kimseleri nazara verdi. Üçüncü olarak da üçüncü bir sınıf ortaya çıktı. Bunlar da e, dil itibariyle, konuşma itibariyle mümin ama amel itibariyle, itikat itibariyle kafir olan kimseler. Yani münafıklar. Belki gerek buradaki münafıklarla ilgili ayetleri ve gerekse diğer yerlerdeki, Kur'an'ın diğer yerlerindeki münafıklarla ilgili ayetleri anlamak için şu tarihi ortamı bilmekte fayda olacaktır. Ben konuya girerken o noktaya da dikkat çekmek istiyorum. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kırk yaşındayken Risalet görevi kendisine tebliğ edildi. O da insanlara anlatmaya başladı. Ve bu Mekke'de oldu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam on üç yıl Mekke hayatında Allah'ın dinini tebliğ etti. O Mekke hayatı şartlarında İslam'ı tebliğ etmek zordu. Mümin olmak da zordu. O günün şartlarında mümin olmak, kelleyi koltuğa almak demekti.
ve e, bir takım zulümlere, işkencelere maruz kalmak demekti. Bu açıdan Mekke hayat şartlarında münafıklarla alakalı ayet görmüyoruz. Neden? Çünkü o Mekke hayat şartlarında, o İslam'ın ilk döneminde insanlar ya samimi mümindir veya samimi kafirdir. Yani kafir kafir olarak bellidir, mümin de mümin olarak bellidir. Ama ne zaman ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret etti ve Medine'de o on bin nüfusluk Medine'de bir site devleti kuruldu ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o devletin aynı zamanda başkanı oldu. Müslümanlar rahatladılar. Artık o Mekke hayatındaki baskı yoktu ve Müslümanlar artık burada azınlık değil çoğunluktu. Böyle olunca üçüncü bir grup ortaya çıktı. Bunlar ya e, küfür üzere devam edip oradan ayrılacaklardı veya kendilerini mümin gibi gösterip orada yaşayacak olan kimselerdi. Böyle bir grup ortaya çıktı ve bunların da başında İbn Selül e, vardı. İbn Selül, Peygamber Efendimizin Medine'ye hicretinden az zaman önce Medine'nin reisliğine hazırlanan birisi ve e, belli bir karizması var, belli bir çevresi var. Artık Medine'nin reisi olmak üzere buna psikolojik olarak kendini hazırlamış. Ama ne zaman ki Peygamber Efendimiz oraya geliyor, planları alt üst oluyor ve ikinci de planda kalmayı da hazmedemiyor. Münafıkane hareket etmeyi tercih ediyor. Yani doğrudan kafirhanede hareket edebilirdi ama o münafıklığı tercih ediyor. Görünüşte mümin görünüp ama alttan alta Müslümanlara zarar vermeye çalışıyor. İşte e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam İbn Selül'e de muhatap oluyor. Daha diğer e, münafıklara da muhatap oluyor. Ama onlara Peygamberimiz siyaseten Müslüman muamelesi yapıyor. İbn Selül gibiler aslında gerçekte kafir, Müslümanların kuyusunu kazmaya çalışan kimseler ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam siyaseten onları idare ediyor. Burada da tabii bir takım incelikler var. Ee, yani utanmadığın zaman işte dilediğini yap. Böyle bir kelam eskilerden beri nakledilmiş. Peygamber Efendimiz de naklediyor böyle bir cümleyi. Eğer münafıkların perdesi e, aralanmış olsaydı, bunlar münafıktır diye teşhir edilseydi, onlar da her türlü pisliği daha kolay yapabilirlerdi. Ama bir derece kendilerine Müslüman muamelesi yapılmasıyla bir derece mahcup oluyorlar. Açıktan onlar da perdeyi yırtmıyor, bir derece gizli kalıyor. Böyle bir siyaset Peygamberimiz tarafından kendilerine uygulanmış, idare edilmiş, durumları idare edilmiş. Zaten Kur'an-ı Kerim ayetlerinde de şu münafıktır, bu münafıktır isim verilmiyor. Birazdan göreceğiz. Ve minen nas. İnsanlardan bir kısım vardır ki şöyle şöyledir denilip münafıklar özellik olarak anlatılıyor.
Yani adeta portreleri çiziliyor. O portreye on dört asır öncesinde İbn Selul'u ve benzerlerini yerleştirebiliriz. E günümüz şartlarında da her toplumda o portreye uyacak başka kimseleri görebiliriz. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim münafıkları isim olarak belirlemiyor, vasıf olarak, nitelik olarak, özellik olarak ortaya koyuyor. Onların portresini çiziyor, onların belli başlı vasıflarını anlatıyor. Bu vasıfları hemen her toplumda değişik zaman dilimleri içerisinde görmek mümkün. Peygamberimize bazıları diyorlar ki ya Resulallah, işte bunların münafık olduğunu biz biliyoruz, siz de biliyorsunuz. Ee, yani bunları cezalandırsanız, hatta öldürseniz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şunu söylüyor. Bunlar diyor Müslüman görülüyor. Eğer ben bunları öldürtecek olursam Muhammed kendi etbaına güvenmiyor, kendi adamlarını öldürüyor diye yaygara koparırlar. Bu da Peygamberimizin o ince siyasetinden birisi. Bir başka durum da şu. Bunlar Müslümanlardan gördükleri güzel muamelenin neticesinde zaman içerisinde kendi münafıklar, münafık oluşlarından utanır hale geliyorlar. Çünkü münafıklık bir şahsiyet bozukluğudur. Adam kafir olduğunda az çok ne olduğu bellidir. Onun kişiliği, şahsiyeti münafığa göre biraz daha az bozulmuş durumda tabiri caizse. Ama münafık kendi rengini bile belli etmiyor. Buna bile cesareti yok. Veya bir takım başka desiselerden dolayı kendini gizleme lüzumu hissediyor. İşte bu gibi olan insanlar zamanla böyle Müslümanlardan gördükleri iyi muamelenin neticesinde dillerindeki iman, dilleriyle söylemiş oldukları tevhid kelimesi kalplerine kadar iniyor, samimi Müslüman haline geliyorlar. İşte İbn Selul, onların reisi, e, neticede ölüyor. Yani öldürülmüyor, normal eceliyle ölüyor. Oğlu Abdullah, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a e, Ya Resulallah diyor, e, babam vefat etti, babamın cenaze namazını e, kıldırır mısınız? Peygamber Efendimiz olur diyor, kıldırayım. Ve o münafığın cenaze namazını e, kıldırıyor. Ama Allahu Teala'dan Berae suresinde, Tevbe suresinde ifade edildiği gibi bu noktada talimat geliyor. Artık bundan sonra o münafıkların cenaze namazını kılma. Burada şöyle bir incelik var. Yani vahiy ile peygamberimize bildirilen münafıklar. Yoksa bir zan üzere falan münafıktır kılmayalım tarzında değil. Ve e, peygamberimizin orada onun cenaze namazını kıldırması da netice itibariyle e, güzel hayırlara kapı açıyor. Diğer münafıklar bakıyorlar ki reisleri gitti ama sonunda peygamberimizin cenaze namazını e, kılmasını gördüklerinde kendi akıbetlerini düşünüyorlar. Kendileri de ölecekler. Bunun e, imansız gitme durumunda vahim neticelerini de az çok kıyas ediyorlar. Ve netice itibariyle sayıları bin kadar olan bu münafıkların sayısı epey azalıyor. Ve bunların epey bir kısmı e, iman ediyor, samimi mümin haline geliyor. Bunları bir giriş olarak, konuya bir giriş olarak ifade etmekte fayda gördüm. Ardından ayet-i kerimelerden takip edelim. Cenab-ı Hak şöyle bildiriyor. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللّٰهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ. İnsanlardan bir kısmı vardır ki Allah'a ve ahiret gününe iman ettiklerini söylerler. وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. Halbuki onlar mümin değillerdir. Mümin olmadıkları halde, inanmadıkları halde böyle söylerler. يُخَادِعُونَ اللّٰهَ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا. Böyle demek suretiyle hem Allah'ı hem de iman edenleri aldatmak isterler. Ve mâ yahda'ûne illâ enfusehum. Halbuki onlar ancak kendilerini aldatırlar. Ve mâ yeş'urûn. Ama bunun şuurunda değiller. Farkında değiller. Fî kulûbihim maradun. Onların kalplerinde bir maraz var. Kalpleri hasta. Fezâdehumullahu marada. Allah da onları maraz itibariyle ziyade kıldı. Allah onların hastalığını artırdı. Ve lehum azabun elim. Onlar için elim bir azap var. Can yakıcı bir azap var. Bima kanu yekzibun. Yalan söylemelerinden dolayı. Yalanlarına mukabil onlar için büyük bir elim bir azap var. Değerli izleyenlerim, burada ve minen nas diye insanlardan bir kısmı da böyledir. Yani münafık grubuna dahildir. Ayet bunu anlatmaya başlıyor. Münafıklarla alakalı herhalde verilebilecek en güzel bir misal bu kelemun denilen hayvandır. Bu hayvan bulunduğu araziye göre renk değiştirebiliyor. Bulunduğu yer yeşilse bakıyorsunuz rengi yeşildir. Kızılsa rengi kızıldır. Başka bir renkse diyelim gri bir renkse rengi gri hale gelmiştir. İşte hayvanlar içinde münafığın çok tipik bir misali bu kelemun denilen hayvan. Bu hayvan nasıl bulunduğu araziye göre renk değiştiriyorsa bir kısım insanlar da var ki orada şöyle burada böyledir. Bazılarının yanında şöyle konuşur ama başka yere vardığında başka türlüdür. Müminlerle mümin, kafirlerle kafirdir. E, bu açıdan münafık kafirlere ilave olarak bir takım başka rahatsızlıkları olan, bir takım daha başka e, artı e, günahları olan kimselerdir. Bundan dolayı da münafıkların cehennemdeki derecesi, derekesi en aşağılardadır.
Ve Kur'an-ı Kerim innel münafıkine fid-derkil esfeli minen nar, yani münafıklar cehennemin en alt kısmındadır diye bize bunu ifade etmekte. Demek ki e, münafıklar bu şekilde insanlar içinden bir grup ve insanlar arasında bu şekilde olanlar tarih boyu eksik olmamış. Yani her kavimde, her toplulukta bunları görmek mümkün. Bir de münafıklığın çifte standart diye günümüzde kullanılan bir şekli var. Yani çifte standart, şurada şöyle, burada böyle tarzında diyelim siyasette. Bazı mahfillere gittiğinde başka türlü konuşmak, halkla konuşurken daha farklı konuşmak. Orada öyle, burada böyle. Bu da siyasi noktadan bir münafıklıktır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın münafıklarla alakalı meşhur bir hadisi var. Bu hadisinde şöyle buyuruyor. Ayetün nifak thelâthe, yani münafığın alameti üçtür. İzâ haddese kezibe, konuştuğunda yalan söyler ve izâ vaade ahlefe, vaat ettiğinde vaadini yerine getirmez ve izâ tümine khâne, emanet edildiğinde hıyanet eder. Bazıları münafıklarla alakalı genelde bu meşhur hadisi bilirler ve buna göre değerlendirme yaparlar. Ancak e, münafıkla alakalı özellik sadece bu üçü değil. Herhalde bu hadiste Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam münafıkların en meşhur üç özelliğine dikkat çekmiş. Yoksa ayetlerde göreceğiz münafıkların başka özellikleri de bulunmakta. Kaldı ki hadislerde de yine var. Mesela bir başka hadisinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve izâ khâsama gadara, hasımlaştığı zaman da zulmeder, haksızlık eder buyuruyor. Ve hadisin devamında da şuna dikkat çekiyor. Bir kimsede bu dördü bulunduğunda o halis katışıksız münafıktır. Ama bunlardan bazı özellikler varsa o kimsede nifaktan bazı özellikler var demektir. Değerli izleyenlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisinde bize bir ufuk açılıyor. Açılan ufukta şunu görüyoruz. Ee, münafıklıktan özellikler taşımak ayrı, doğrudan doğruya münafık olmak ayrıdır. Münafıklıktan özellik taşımak şu. Mesela vaadini yerine getirmemek. Bu münafıkların bir özelliğidir. Ama bir Müslüman da bir zaaftır gerçi bu ifade ettiğim husus ama bir Müslüman diyelim vaat etti, vaadini yerine getirmedi. O zaman buna münafık mı diyeceğiz? Doğrudan münafık demek yerine münafıklıktan alamet taşıyor demek daha uygun olsa gerek. Veya diyelim yalan söylemek münafığın alametlerinden biridir. Aslında bir mümine yalan yakışmaz. Bir mümin dosdoğrudur. İstikamet üzere hayatı vardır. Yalan gibi bir şey mümine asla yakışmaz. Ama e, yalan söyleyen mümin de var. Namazda kılıyor. E, ahirete imanı da var. Doğrudan bunlar münafık değil. Buna ne diyeceğiz? Bunlar münafıklıktan bir takım özellikler taşımış oluyorlar.
Bu durumda herhalde şunu ayırt etmemizde fayda var. Yani münafıklıktan alamet taşımakla doğrudan münafık olmak ayrı şeylerdir. Birisi işte doğrudan münafık dediğimiz kimse itikatta münafıktır. Allah'a inanmadığı halde, ahirete inanmadığı halde iman ediyorum diye kendini mümin gösteren, rol yapan kimsedir. Ama bir Müslüman münafıklığın bazı alametlerini zaman zaman kendinde gösteriyorsa zaafları olan bir Müslümandır. Henüz daha iman onda kemalini bulmamıştır. Zaman zaman nefsine mağlup olmaktadır. Bu münafıklıktan özellik taşımak olur, yoksa münafık anlamına gelmez. Bunu e, önemli ifade etmekte fayda görüyorum. Yoksa münafıklık meselesinde e, şu anda da ülkemizde belki bazı insanlar ya ifrat veya tefritte yer alıyor. Bazı insanımız var, gerçekten münafık olanları bile mümin görme gayreti içinde. Ama bazı insanımız da var, önüne gelene münafık damgası basmakla meşgul. Kimde bir münafık, münafıklık alameti görse onu doğrudan doğruya bir münafık gibi değerlendirenler var. Bunlar ifrat ve tefrit birer uç ama ortasını bulmak lazım ve ona göre değerlendirme yapmak gerekiyor. Tekrar ayete dönüyorum. يُخَادِعُونَ اللّٰهَ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا. İşte o münafıklık yapan kimseler Allah'ı ve iman edenleri aldatmak isterler. E, haşa Allah'ı aldatmak. E, demek ki Allah'a inanmıyorlar ki e, aldatmak istiyorlar. Yoksa Allah'a inanan bir kimse her şeyi bilen Allah'ı aldatamayacağını bilmesi gerekir. Ve bu açıdan gerçekten mümin olan bir kimse tek başına kaldığında da yine mümindir. Ve tek başına kaldığında bazı insanlar bir takım günahları rahatlıkla işler. Toplum onu görmediğinde kendini rahat hisseder ve rahatlıkla bazı günahları işleyebilir. Ama gerçekten iman etmiş olan bir kimse yalnız kaldığında bile yalnız olmadığının farkındadır. İşte münafıklıktan fark bu. Mesela orucu örnek vereyim. Oruç tutmakta münafıklık yoktur. Bir kimse e, oruç tutmuşsa gerçekten imanı olduğu için tutmuştur. Ve bu noktadan e, Cenab-ı Hak şöyle bildiriyor. Es-savmu li, oruç benim içindir ve ene eczi bihi, onun mükafatını da ben veririm. Neden Allah için? Eğer bir insan diyelim namaz kılıyor, münafıklıktan dolayı namaz kılıyor görülebilir. Camide insanların yanında namaz kılıyor görülebilir. Ama oruç tutan bir kimse yalnız başına kaldığında da orucunu devam ettiriyorsa e, bu imanı var ki orucunu tutuyor anlamına gelir. Yoksa yalnız kaldığında gizliden gizliye bir şeyler yiyebilir. Bu açıdan e, zaten imanda şek, tereddüt caiz değil. Acaba ben mümin miyim değil miyim? Böyle tereddüde düşmeye lüzum yok. E, iman ettik diyorsak iman etmişizdir. Ama İmanımız ne kadar sağlam, imanımız ne kadar kuvvetli, onu ayrıca e, kontrol ede- edebiliriz ve etmeliyiz de. Fakat kendimizden acaba ben münafık mıyım diye şüpheye düşmek uygun değildir. İşte kafir olanlar, bunlar samimi olmadığından yuhadi'ûnallâhe vellezîne âmenû, Allah'ı aldatmak istiyorlar, müminleri aldatmak istiyorlar. Allah'ı aldatamazlar. Müminler de gerçekten müminse, kamil müminse basiret sahibidirler, feraset sahibidirler ve bundan dolayı münafıkların hile ve yalanları onlara gizli kalmaz. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Peygamberimize şunu bildiriyor Muhammed suresinde. Eğer diyor bir, biz istesek o münafıkları sana tek tek gösteririz. Sen de onları simalarıyla tanırsın. Ama buna lüzumu yok. Ve le tarifennehum fi lahnil kavl. Sen onları sözlerindeki tutarsızlıklardan, sözlerindeki açıklardan zaten fark edersin. Yani münafık konuşmalarında illa falso yapar. İlla kendinin münafık olduğuna bir alamet bırakır. Demek ki ehli iman olanlar da münafıkları hal ve hareketlerinden, beden dillerinden, konuşmalarından e, tanırlar. Bu açıdan e, münafıkların ehli imanı da e, tam aldatmaları e, kolay bir olay değildir. Bundan dolayı وَمَا يَخْتَعُونَ اِلَّا أَنْفُسَهُمْ, onlar ancak kendilerini aldatırlar ama وَمَا يَشْعُرُونَ, bunun farkında değiller. Burada şuur onlardan nefyedilmiş. Malum hayvanlarda da şuur vardır. Yani hissetmek vardır. Yani bunlar hayvandan da adi olan bir takım varlıklardır. Görünüşte insandır, kelli fellidir, okumuş yazmıştır belki ama hakikat noktayı nazarında kafirden e, daha da değersiz olduklarından bunlar hayvandan da aşağı olan varlıklardır. Peki bunlar niçin böyle yapıyorlar? Fi gulubihim marad, bunların kalplerinde bir maraz var. Yani kalplerinde şek, tereddüt, Müslümanlara gelen ilahi yardımdan rahatsızlık duymak, bu gibi çok böyle rahatsızlıklar var. Kalplerinde bir maraz var. Fezâdehumullahu marada, Allah da marazca onları artırdı. Yani müminleri galip kılmakla, müminleri teyit etmekle, onların sayısını devamlı artırmakla bu gibi durumları münafıklar gördükçe adeta kuduruyorlar, adeta çıldırıyorlar ve böylece iç alemlerindeki müminler olan kin, müminler olan düşmanlık, bu gibi şeyler daha da ortaya çıkıyor, daha da alevleniyor. İşte e, tedavi cihetine gitmediklerinden, hastalığı hastalık olarak e, bilip de tedavi etmeleri, etmeleri gerekirken bunun yerine e, bizzat münafıklığa talip olduklarından rahatsızlıkları daha da arttı, e, hastalıkları daha da arttı.
Ve lehum azabun elim. Onlara elim bir azap vardır. Can yakıcı bir azap vardır. Niçin? Bimâ kânû yekzibûn, yalanlarından dolayı. Bu münafıkların en önemli özelliklerinden biridir. Onlar yalan söylerler. Şurada şöyle, burada başka türlü gibi e, iki yüzlüdürler ve art niyetlidirler ve yalanlarla durumu kurtarmaya çalışırlar. Ama e, bu yalanlar onları kurtaramayacaktır. Dünyada da genelde perişan olmuşlardır. E diğer alemde zaten ebediyen perişan olacaklardır. Cenab-ı Hak hepimizi her türlü münafıklık alametinden muhafaza eylesin ve samimane mümin olarak yaşamayı hepimize nasip eylesin. Bir başka programımızda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.